Şimdi biliyorsunuz bir kar, yoğun bir kış dönemi geçiriyoruz. Biz bu kar yağmadan birkaç gün evvel yağmur vardı. Yağmurlu havalarda absürt bir şey yapalım dedik. Böyle bir sokak tiyatrosu yapalım dedik. Ne mi yaptık? Hemen kalkıyoruz iki telliden bir yola çıkıyoruz. Gidiyor. Alıver tut bir dakika. Gir içeri.
Bu
Gir içeri abi. Çaktırma, amir bizim burada arka tarafta, tamam mı? Arka taraf.
belediyede misiniz?
Belediyedeniz abi, amir arka tarafta.
Nerede?
Bakanlar neler gelecekmiş. Bakıyor bakıyor. Suluyor numarası.
Bu havada yağmurda bahçe mi sulanır ya?
Suluyor. Ya ne suluyor? Sulayıver şöyle arkamızdan bakıyor be abicim ya. Şöyle şuradan kenardan. Sen şöyle, şöyle ağaçları.
Deli derler adama ya.
He?
Deli derler adama bu havada ya.
Ya yürüyüver, ne diyecekler be amir, emir vermiş amir ya.
Yazık günah ya. Yazık günah ya, bu havada deli derler ya.
Sağ olun amirim.
Oğlum şeyinizi giysenize.
Bu havada.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Ya çaktırmasın, amir gelmiş ya.
Söyledim şimdi abiler.
Tamam amirim, arkadaş yeni başladı işe işte yemek.
Yeni başladı ama
Yemek odasına gitti ya.
Allah.
akşamleyin parasını almasını biliyorsunuz her şeyin.
Yürü.
Hadi için.
Yok ya, alacak yemeğisini ya.
Tamam tamam.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi.
Nereden buradan mı geçiyor?
Tamam amirim, tamam amirim.
Ağaç diplerini sulayın.
Başla efendim. Sen öbürüne geç, sen öbürüne geç.
Diplerini sulayın. Düzgün bir şekilde.
Allah Allah.
Kafayı yemiş diyorum sana, sen anlamıyorsun işte ya.
Ya Allah.
Kafayı yemiş diyorum oğlum. Yavaş, yavaş, şuralar, şuralar, şuralar. Ha?
Su bitti.
Su bitti. Hemen su getir. Çok iyi suluyorsun abi, tebrik ederim seni ya. Bak şunda var biraz bak.
Bu ağacın özel. Şu ağacın özel.
Ya kafayı mı yediniz siz ya? Manyak mı ne o adam ya?
Şunu abi.
Hop hop arkadaş. Ya onunla sulasan ne olur, sulamasan.
Yavaş dök sen de ya, oradan bize bakıyorsun abi. Kovduracak mısın bizi aga ya?
Şimdi gücüm var ya.
Ne işin gücün olacak, gelmişsin buraya giymişsin partisi.
Hasta olacağız ya. Bu havada manyak mısın?
Hangi işin gücün? Ne manyaklıkta ne alaka?
Nerede, nereye gitti o ya? Ben abi çalışmıyorum ya.
İşte gitti bu.
Manyak mıyım ben ya?
Aga şimdi gelir.
Abi bırak. Gözünü seveyim, işim gücüm var ya.
İşin gücün var, sulamadık daha bitmedi ki, bu kenarları suladık.
Abi bu havada
Tutar şimdi tutar.
<laughs> Allah.
Şu kenardan. Geldi bak geldi. Tamam çok güzel. Önden önden şu kenardan. Çok güzel suladım.
Kaç para verecek şimdi? Kaç saat?
Kime? Ne parası be?
Evet.
Ne parası?
Ya bırak abi Allah aşkına. Gücüm var ya.
Bırakmam hiçbir yere. Kenardan. Kenar.
Ya nereye ıslanacağız? Her yer sırılsıklam ya.
Ya her yer sırılsıklam şu bak bak bunlar kalmış bak. Gel gel.
Abi nereye ıslayacaksın? Şuraya bak ya.
Ya oraya değil kardeşim, ben burada, orası toprak görmüyor muyuz bize? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Şöyle gidelim biraz. Bak şurada da var. Bak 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 bak. Bak şurada da var bak.
Abi. Ya çattık ya. Nereden geldik ya?
Çok güzel.
Tamam abi gidelim, yeter artık. Vallahi yeter ya.
Nesini yeter bu aga, kovdur.
Söyleyelim abi.
Neyi söyleyeceğiz, neyi söyleyeceğiz be abicim? Kovduracak mısın bizi be abicim ya? Çıkar şapkayı.
<laughs> Vallahi kafa ıslanacak.
Kameralar bir el salla, kamera şakası.
Aa, inanamıyorum. İnanamıyorum.
<laughs> Bir el sallar mısın?
Aa, Çetin Çiftçioğlu. <laughs>
Bu sefer şakamız biraz sulu oldu. Çimenler de suya doydu. Sen, sen, sen var ya sen.
Abi, amirim. Gel amirim. Abicim, sizden bir şey ricada bulunabilir miyim canım abicim ya?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Amir, yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağıyor, ısınıyor mu? Biraz hızlı ricada buyur da.
Abicim şöyle şu esnada ben amir var benim buralarda. Ben buranın bahçıvanıyım, Sultanahmet'in bahçıvanıyım abicim.
Ha.
Evet. Amir emretti şu dedi, çiçekleri siz sulayıverin dedi. Bir yardım etsene beraber sulayalım abicim.
Nasıl ya?
Abicim.
Ya bu havada çiçek mi sulanır?
He?
Bu havada çiçek mi sulanır?
Abi havası maması var mı? Amir dinler mi abicim havasını mamasını? Şuradan süzgeçle iki tane şu ağaçların dibine dökelim.
Belediye mi emretti bunu ya?
Belediyeyi bırak abicim, benim amirim kim? Ben buranın bahçıvanıyım. Bahçıvanı olunca ne oluyor?
Ya bırak kardeşim, bu havada ya boş ver, hadi gidelim, ben sana çay ısmarlayayım şurada ya.
Ne şey ısmarlayacaksın? Tutuver şu süzgeçten iki tane döküver şuraya ya, gel ya.
Ya sular hayır ola gerçi de sulayalım bari.
Gel, gel, gel.
Nereye lan su?
Gel, atla.
Sen şu ağaçların dibini. Hah, sağ ol. Şimdi görür mürür biliyor musun?
Ya dayı bu havada boş ver ya. Hava zaten şey <laughs> ya yani ıslah gerek yok ya.
Abicim. Abicim ya döküver be abi, ıslansın çimenler be abicim ya. Allah Allah. Çok güzel abi.
Çetin abi.
Şu kameralara bir el sallar mısın? Çaktın mı işini?
Ben işe gidiyorum.
İşe gidiyorsun. Şu çiçekleri sulayacağım. Bir yardım etsene be ablam, bir sulayalım be.
Ne yardım?
Yani şimdi sen tutuver şunu. Ben tut ablam. Niye güldün abla? Ha?
Ben işe gidiyorum.
İşe gidiyorsun da ablacığım. Bir yardım et, sulayalım mı ablam şunu ya? Ablam gel be ablacığım. Gel be ablacığım be. Gel be ablacığım ya, sulayalım şunu be ablacığım ya.
Var benim.
Randevun mu var?
Evet.
Baba böyle burada baksana, bu yağmurda perişan olmuş etmişiz. Burada ağaçların üstünde sulamamız gerekiyor şimdi.
Bak senin şeyin var, benim bunu bana versene.
Buyur baba. Buyur babam. Dön arkana. Buyur babam. Ayıp ettim babacığım.
Nasıl edeceğim şimdi? Nasıl edeceğim?
Alıver babacığım şunu.
Ama aldım.
Gel atla atla gel. Amir geldi şimdi gel.
Amir var ya amir.
Evet.
Ben amire kızarım şimdi.
Niye?
Vallahi kızacağım. Gelsin görsün.
Niye ama?
Öyle. Bu saatte sen niye çalıştırıyorsun ya? Yağmurda su verilir mi hiç ağaçlara?
Niye verilmesin baba?
Verilmez. İlaç var mı bunun içinde?
Her numara var.
Öyle mi?
Şu ağaçtan sen başla.
Hayır, hangi ilaç koymuşsun bana söyle.
Yeşilin tonunu.
Olmaz.
Ağacın yumuşaklığını.
Bak olmaz işte. Niye biliyor musun?
He.
<laughs> Buna bu saatte verdiğin şey.
Geliyor, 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 geliyor. Amirim bir dakika bakar mısınız?
Ne yaptınız?
Bu arkadaş bu saatte nasıl sular burayı?
Ya şu anda bir müdürler gelecekler. Tamam hemen şey yapmamız gerekiyor.
Şey yapması lazım. Yapmıyor işte. Hadi sen git <laughs> yap.
Buraları suladınız mı? Şunları bir de çalışmaları yapın ya.
Şuna posta nasıl veriyor, şunu günah değil mi adamı da bu saatte çalışmıyorsun.
He?
Müdürüm, amirim bir şey söylüyor abi.
Siz niye çalışmıyorsunuz? Niye giydirmiyorsunuz şeyleri?
Şu.
Niçin? Çıkartmayın şunları, size kaç sefer söyledim ya.
<laughs>
Alo.
Bak. <laughs> Peki bu saatte burayı nasıl suluyorsunuz?
Buyur abicim.
Bu saatte burayı nasıl suluyorsunuz?
Bu saatte burayı nasıl musluğu?
Evet. Büyük başkan mı söyledi? Burayı sulayın diye.
Yok, onun talimatıyla alt taraftan geldi emir.
Aslan yani büyük başkandan değil.
Değil, alt taraftan.
Sizin yerinizde sulayan var bakın. Hava yağıyor değil mi?
Yüce Allah'ıma şükürler olsun ama amir diyor ki sulayacaksın diyor.
Değil mi?
Gel de amiri anlat.
Tamam.
Gördün tipini ya.
<laughs> Gördüm.
Kamera şakası, kameralarımıza bir el sallar mısın baba?
Tamam mı? Söyleyemem. <laughs>
Tanıyor musun beni?
Yok, tanımıyorum.
Ne kadar güzel.
Ben sizin <laughs> hafif <laughs> hafif bir şey olduğunuzu sandım.
Kafayı yemiş falan mı?
Evet.
Niye abi?
Olabilir. Bu arkadaş yemiş olabilir.
Star televizyonu kamera şakası yaptım sana.
Ben evet teşekkür ederim ama <laughs> lütfen. <laughs>
Buyur babam.
<laughs> Şaka olduğunu biliyorum.
Nereden?
Ben de biliyordum şaka olduğunu.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim baba. Star Televizyonu kameraları...
Sizi <laughs> üzmemek için şey yaptım.
Teşekkür ederim. Star Televizyonu kameralara el sallar mısın?
Peki, teşekkür ederim.
Nerede kameralar baba?
Karşıda.
Nerede?
<laughs> Karşıda.
Tam şurada bak, bir ayna var ya.
Evet. Onun içinde mi?
Onun içinde.
Onun içinde değil. O çoktan oradaydı.
Bir gidip bakalım mı?
Yo. Ben onu devamlı.
İçinde adam var, kameraman var içinde.
Öyle mi?
Evet.
Ha, içine yerleştirdiğiniz yani.
Evet. Görmek ister misin?
Sesler nasıl, sesler nasıl anlıyor?
Ses burada.
Öyle mi?
Evet bak tam şurada var ya. Allah. Hayır. Topladım oğlum. Yolculuğumuz 1,5 saat sürecek. Anlıyor musunuz? Merak etmeyin. Allah'ın izniyle.
Merak ettiğim şöyle bir durum var. Biraz alkollü gibi gördük siz de onun için merak ettim.
Yok baba, olur mu baba? Ayaktayız babacığım, nasıl? Nasıl?
Biz öyle gördük yani.
Nasıl baba?
Alkollü gördük.
Aman baba yapma. Havanın sıcaklığı falan olur mu yani?
Yani herkes öyle görmüştür belki benim gibi.
Olur mu baba? Nasıl? Olur mu canım ya?
Gidemez kusura bakma.
Sayın yolcular. Öyle şey yapmayın, ayıp oluyor yani.
Bir saniye yalnız ben inmek istiyorum o zaman. İnmek istiyorum.
Siz mi gideceksiniz beyefendi?
Ömer abi.
Senden yolu gidemeyiz. Kusura bakma.
Gel bakalım buraya.
Ya.
Buraya gelin. Lütfen.
Ya ne oldu abi?
Biz ayaklandık, hepimiz iniyoruz lütfen.
Nereye iniyorsunuz abi ya?
Yok, iniyoruz. Biz bir saat sonra gideriz.
Yarım saat.
Şişeyi de oraya koydu işte. Bakın şişeyi de oraya koydu işte. Bakın orada şişe var. Dedim abi.
Nereye abi? Kardeş nereye? Ne oldu abi ya? Ne oldu ya?
Bir şey yok ya.
Niye indin aşağı?
İndik canım, canımız öyle istedi.
Niye iniyorsun abi?
Ya.
Atla arabaya.
Tamam.
Hadi bir.
Tamam.
Hadi kaptan değişti bin abla.
Evet, aşağıda yolcu kalmasın.
Bir. Anneciğim bir şey yok anne ya. Ne oldu ki?
Havanın şeyinden herhalde.
Ne oldu annem ya? Buyur annem, ben kullanacağım. Ben kullanacağım annem.
Biz bindeyiz.
Hadi annem, ben kullanacağım.
Ne oldu annem ya?
Ne olacak oğlum, görüyoruz ayakta sallanıyor, olmaz.
Yok anne, o yola çıktı mı hiçbir şey olmaz ona.
Aa,
yola çıktı mı canavar gibi gider o yola çıktı.
Bu bir yolunu bulup yolcuları tekrar bindirdi.
Buyur abla.
Eğer sizseniz fark etmez yani, inerim aşağıya 5'te de gitsem ama 5.30'da hiç fark etmez.
Abla sallanıyorsun, bize sallanıyor diyorsun bu ablacığım ya.
Bilmem, bu seyahatte bunlar olmadı hiç.
Aa, yeni şoför, emekli pilotum abla.
Ben ister pilot ister jet pilot ol, fark etmez.
Helikopter de kullanırım abla.
Bilmiyorum ben artık.
Gidiyoruz. Hayırlı yolculuklar. Cümleten hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Allah.
Ben kalkıyorum, hiç fark etmez. Bir dakika.
Otur abla.
Hayır, 5'te 5 arasına gidelim.
Yengem.
Hayır, lütfen zorlamayın.
Ben kullanmam yengem.
Hayır, zorlama. Ben
Canavar gibi giderim.
Kullan.
Emekli pilotum yenge.
Hayır yani ben eğer kullanacaksa ben gitmem, peşin söyleyeyim. İnerim aşağıya.
Nasıl?
Onu söyleyeyim.
Tamam. Sayın Huzur hoş geldiniz. Paramız Tekirdağ gidiyor biliyorsunuz. Kaptan pilot ben Seyfettin. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum.
Ay.
Merak etmeyiniz.
Merak etmeniz olur mu?
Buyur abla.
Siz alkollüsünüz beyefendi.
Olur mu ablacığım, ne yapıyorsun abla? Emekli pilotuz biz abla.
Ya senin hayır ya. Saçmalama ya.
Bir şey
Manyak manyak otursana be.
Aa.
Ben arabadan ineceğim.
Buyur abla. Arkadaşlar merak etme Allah.
Ay.
Ya hiç kimse tepki vermiyor. Niye?
Ayağım kaydı, kusura bakmayın. Ondan sonra
Bir de hala gülüyorlar ya.
bu şeyin Tekirdağ'a gidecek otobüsünüz.
Siz alkol aldınız mı?
Merak etmeyin.
Bu kadar insanın can güvenliği size elinizde ya. Şu anda alkol aldınız mı yoksa şaka mı yapıyorsunuz bize?
Aynen öyle ablacığım.
Nasıl öyle?
Son söylediğiniz kelime gibi.
O zaman güzel. Güzel de yalnız bu kadar insan çünkü can güvenliği elinizde.
Evet. Herkese bir alkışlayalım.
Şakacı. Seni gidi seni.